Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını oyuncusu Mert'in yepyeni Serenay Sarıkaya ile fotosu herkesi şok etti. Neler yaşanıyor arkadaşlar? Serenay Sarıkaya ile arasında bir şeyler mi var? Herkesi şaşırtan yepyeni olaylı fotoğrafları sizlere de bölüşüyorum. Serenay Sarıkaya ile samimi fotoğrafları herkesi şaşırttı. Yepyeni olay yaratan fotoğraflarla karşınızdayız. Neler baş veriyor arkadaşlar setten? Yepyeni olay yarattığı fotoğrafları sizlerle de bölüşmekteyim. Yeni videolar kaçırmadan izlemek için kanalıma geçit edip abone olursunuz sevinirim. Beni izleyip kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar.
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.